Efendim C H P'de şimdi de Suriye fiyaskosu yaşanıyor. Türkiye'de iktidarla olduğu gibi Türkiye-Suriye hattında da normalleşme arayışları sürerken C H P'den peşi sıra gelen Suriye'ye gideceğiz, Esad'la görüşeceğiz açıklamalarının içi boş çıktı. C H P'li isimler görüşmelerin olumlu olduğunu belirterek tarih bile vermişti. Ancak Esad rejimine yakın kaynaklar o iddiaları yalanladı. Rejimin gazetesi El Vatan, Suriye'nin Türkiye'deki herhangi bir siyasi partiyle iletişimi olmadığını yazdı.
Çok yakın bir e, süreçte bir Şam ziyareti olacak.
Siz bizzat gideceksiniz.
Evet evet bizzat bir, bir heyetle gideceğim.
Böyle demiş, görüşme için tarih bile vermişti.
Temmuz ayı içinde gerçekleşmesini umut ediyoruz.
Gerçekleşebilir.
Hatta güzergahı bile belirlemişti.
Lübnan üzerinden gideceğiz.
Türkiye-Suriye hattında normalleşme arayışları sürerken C H P'den peşi sıra gelen Suriye'ye gideceğiz, Esad'la görüşeceğiz açıklamaları geldi.
Çok yakın bir e, süreçte bir Şam ziyareti olacak.
Siz bizzat gideceksiniz.
Evet evet bizzat bir, bir heyetle gideceğim.
Genel Başkan Yardımcısı Burhanettin Bulut da talebin Suriye cephesinde olumlu karşılandığını söylemişti. Ancak heyecan yaratan bu açıklamalar Esad rejimine yakın kaynaklar tarafından yalanlandı.
Biz niyet olarak bir an önce bu görüşme isteğimizi ifade ettik. Hı hı. Ee, Şam'dan da bu isteğe olumlu cevap geldi. Ee, şartların oluştuğu anda bu görüşme gerçekleşecektir.
Şam'a yakın El Vatan gazetesinde yer alan ve rejime yakın bir isme dayandırılan haberde Suriye tarafının Türkiye'deki muhalefet partileriyle iletişimde bulunduğu yönündeki haberlerin gerçeği yansıtmadığı bildirildi.
Lübnan üzerinden gideceğiz. Yani.